Kopan elektrik teline temas eden köpek telef oldu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde kopan elektrik teline temas eden bir köpek telef oldu. Olay ilçeye bağlı Karabahçe mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre mahallede bulunan bir elektrik hattı henüz belirlenemeyen nedenle koptu. Kopan telin yerde açıkta kaldığı sırada bölgeden geçen bir köpek tele temas etti. Elektrik akımına kapılan köpek olay yerinde telef oldu. Durumu fark eden mahalle sakinleri yetkililere haber verdi. Mahalle sakinleri yaşanan olaya üzüldüklerini belirterek kopan elektrik tellerinin büyük tehlike oluşturduğunu dile getirdi. Vatandaşlar olayın bir hayvan yerine bir çocuk ya da mahalle sakiniyle sonuçlanabileceğine dikkat çekerek benzer durumların yaşanmaması için gerekli önlemlerin alınmasını istedi. Elektrik hattındaki arızanın giderilmesi için ilgili ekiplerin çalışma başlattığı öğrenildi.